Hava direncinin önemsenmediği bir ortamda X ve Y cisimleri düşey doğrultuda şekildeki gibi V X, V Y hızlarıyla birbirlerine doğru atılıyorlarmış. Buna göre cisimlerin çarpışma öncesi hareketleriyle ilgili hangileri doğrudur denilmiş. Birbirlerine göre bağıl hızları sabittir. Karşılaşma süreleri yerçekimi ivmesinden bağımsızdır. Karşılaşma yerleri yerçekimi ivmesinden bağımsızdır. Şimdi bu aslında klasik bir soru. Sadece atışlarla ilgili değil, hareketin geneliyle ilgili bir soru. Aynı soru tipini nehirde harekette de görebilirsiniz. Hatta biraz daha basit versiyonunu T Y T harekette de görebilirsiniz. Bu sorular çok ezbere çözülüyorlar. Ben bu soruyu çözerken her zamanki gibi yorum gücümüzü geliştirmeyi hedefliyorum. O yüzden neyin nereden geldiğini anlayarak çözmeye çalışacağım. Birinci öncülde birbirlerine göre bağıl hızları sabittir diyor. Bakalım bağıl hız ne demekti? Hareket mutlak değildi. Kişiden kişiye göre, gözlemciden gözlemciye göre değişirdi. Bunlar birbirlerine baktıklarında o hızları nasıl görürler? Nasıl algılarlar? Bu bağıl hızla ilgili bir kavram. Birbirlerine göre diyor. Ben diyelim ki Y'yi gözlemci olarak seçeyim. Bu adam gözlemci. Kime bakıyor? X'e bakıyor. X'i nasıl görür? Hangi hızda görür? Bağıl hız dediğiniz şey gözlenen eksi gözlemciyle bulunuyordu hatırlarsanız. Gözlemciyi çıkartacağız. Kimden? Gözlenenden, yani X'ten. Tabii bu çıkartma işleminin vektörel bir çıkartma işlemi olduğunu unutmayın. Çünkü hızları çıkartıyoruz. Hız dediğim şey de vektör. Bu hız vektörleri aynı doğrultuda oldukları için ben bunları artı eksiyle halledebilirim. Aşağı taraf artı yönü temsil etsin, yukarı taraf eksi yönü temsil etsin. Yani V X hız vektörü artı V X olarak yazılacak. V Y hız vektörü de yukarıyı gösterdiği için, eksiyi gösterdiği için eksi V Y olarak yazılacak. Gözlenen eksi gözlemci. Gözlenen kim? V X aşağıyı gösteriyor. Yani artı V X. Eksi gözlemci. Gözlemci kim? Y. Ama yukarıya bakan bir hız vektörü. O yüzden eksi hız vektörü. Eksi V Y olarak bu şekilde yazarım. Gözlenen eksi gözlemci yazmış oldum. Bu bize bağıl hızı veriyor. Yani Y'nin X'i nasıl gördüğünü veriyor. Atış anında bu nasıl yazılır gençler? Atış anında bu işlemin sonucu V X artı V Y'dir. Başlangıçtaki durum budur. Hareket süresince bu korunursa birinci öncül doğrudur. Birbirlerine göre bağıl hızları sabit kalır deriz. O zaman bir süre sonrasını düşünelim. Ne kadar süre? T süre. X cismini aşağı fırlatıyorum. Bir süre boyunca düşsün. T süre boyunca düşüp buraya gelmiş olsun. Bu arkadaşın hızı ne olur? Önceki videoda bu işlemi defalarca yaptım. Artık sıkıldınız. İki cisim de yer çekimi ivmesiyle hareket edecek. Yani hızları on on değişecek. Bu arkadaşın hızı saniye başına on artacak. bir saniye düşse hızı V X artı on olur. iki saniye düşse hızı V X artı yirmi olur. Yani ben bunu genelleştirirsem bu arkadaşın buradaki hızı V X artı G çarpı T olur. G'ye on dedik. T bir olsa V X artı on, T iki olsa V X artı yirmi. Bu yüzden son hızı bu şekilde yazıldı. Peki kırmızının hızı ne olur T süre sonra? Biz direkt son durumu düşünmüş olalım. Onu da aradan çıkartmış olalım. Bu adamları çarpıştırmış olalım. Y cismi de buraya gelmiş olsun. Bu arkadaşın hızının büyüklüğü V Y eksi G T olur.
Neden? Çünkü bunun hızı da yukarı doğru çıkarken yavaşlayacak. Kaç kaç yavaşlayacak? on on yavaşlayacak. bir saniye çıksa yukarı V Y eksi on olur son hızı. iki saniye çıksa V Y eksi yirmi olur. Genelleştirirsek V Y eksi G T olur. on çarpı T olur. Yani şu arkadaş Y cisminin son hızıdır. Bu arkadaş X cisminin son hızıdır. Yine gözlenen eksi gözlemci yapalım. Yine gözlemcimiz Y cismi, gözlenen X cismi. Gözlenenin son hızı kaç? V X artı G T. Eksi gözlemci. Gözlemcinin son hızı kaç? V Y eksi G T. Ama burada çok dikkatli olmalıyız. Yine biz bir vektörel çıkarma işlemi yapıyoruz. Artısına eksisine dikkat etmeliyiz. Burada yazdığım değer hız büyüklüğü. Bu hız vektörü yine yukarıyı gösteriyor. Yani eksiyi gösteriyor. O yüzden bu ifadenin başına aynı yukarıda yaptığım gibi eksi işaretini koymalısınız. Burayı biraz toparlarsam ne olur? V X artı G T. Şu eksiyle şu eksi birbirini artı yapacak. V Y eksi G T olacak. Eksi G T ile artı G T birbirini götürdü. V X var artı V Y var. O zaman bağıl hızım V X artı V Y oldu. Bağıl hızım yine V X artı V Y oldu. Az önce de buydu, şimdi de bu. Yani gençler birinci öncülüm doğru. Cisimlerin birbirlerine göre bağıl hızları sabit kalmıştır. Hocam nasıl olur? Gözlenenin hızı da değişiyor, gözlemcinin hızı da değişiyor. Örneğin gözlemci yavaşlıyor. Farklı şekilde algılaması gerekmiyor mu? Hayır, gerekmiyor. Gözlemci yavaşlıyor, doğru. Eksi G T var, doğru. Ama gözlenen de aynı oranda hızlanıyor. Onda da artı G T var. Zaten buradaki matematik gösteriyor. Bakın artı G T eksi G T birbirini götürdü. O yüzden sonuç değişmedi. Birbirlerinin durumunu telafi ediyorlar. Biri hızlanıyorsa öbürü yavaşlıyor. Bağıl hızlar bu yüzden sabittir. İkinci öncülde diyor ki karşılaşma süreleri yerçekimi ivmesinden bağımsızdır. İşte ezber anlatılan yer burası. Deniyor ki yerçekimi ivmesi bunu hızlandırıyor, bunu yavaşlatıyor. Dolayısıyla karşılaşma süreleri değişmez. Doğru, yanlış değil ama biz bunu ispatlayalım. Bakın X cismini aşağı doğru fırlattım. Bu arkadaş buradan buraya T sürede gelmişti. Aynı anda Y cismini de yukarı fırlattım. Bu da aynı noktaya aynı sürede T sürede geldi. Bunları kafama göre çizdim. Hocam niye X'i daha fazla yol almış gibi çizdiniz? Y'yi niye daha az çizdiniz? Dediğim gibi kafama göre X ve Y hızlarının büyüklükleri hakkında fikrim olmadığı için bunlar tam ortada da karşılaşabilir, daha yukarıda da karşılaşabilirler, daha aşağıda da karşılaşabilirler. Bilmiyorum. Bir tanesini seçtim. Ben X cisminin X kadar yol kat ettiğini düşüneceğim. Y cisminin de Y kadar yol kat ettiğini düşüneceğim. X artı Y dediğim şey başlangıçta bu adamlar arasında mevcut bulunan mesafeyi temsil etsin. Ona da H diyelim. X için ne yazarız? X için V çarpı T. Yine önceki soru çözüm videosunda bolca yaptık bu taktiği. Buradaki V ortalama hız olan V, sabit hızla gidiyormuş gibi düşüneceğim V. İlk hız artı son hız bölü iki. Ben şu an X cismi için yapıyorum. Bu arkadaşın ilk hızı ne? V X artı son hızı ne? V X artı G T bölü iki. İşte bu ortalama hızdır. Çarpı zaman. Yani ben yine X eşittir V çarpı T yazdım. Bu böyle kalsın. Y cismi için yazalım. Y cismi Y kadar yer değiştiriyor. Dolayısıyla Y eşittir ortalama hız çarpı zaman. Bunun ortalama hızı nedir? İlk hız artı son hız bölü iki. İlk hızı V Y artı son hızı ne? V Y eksi G T Bölü iki bu ortalama hızıdır. Çarpı aynı zaman. Çünkü bunlar aynı sürede hareket ediyorlar ve çarpışıyorlar. Hocam niye burada eksi artıya dikkat etmediniz? Burada niye vektörel düşünmüyorsunuz? Düşünebilirdim. Ama o zaman buradaki y'yi de eksi almalıydım. Çünkü yer değiştirme vektörü y cismi için yukarı gösterir. Yukarıya ne dedim? Eksi yön dedim. Ben şu an hiç vektörel bir işlem yapmıyorum. Büyüklük hesaplıyorum. Zaman zaten skaler bir şey. Dolayısıyla hiç kasmıyorum eksi artıya. Sadece büyüklüklere odaklanıyorum. Bu iki denklemi taraf tarafa toplasak ne olur? Sol taraf x artı y'dir. O x artı y'ye de zaten h demiştik. H eşittir. Sağ tarafı topluyorum. İki tarafta da t bölü iki var. T bölü iki parantezinde toplayayım. Daha sade olsun. T bölü iki parantezinde şurası artı burası yapmış olacağım. Burası nedir? iki v x artı g t'dir. Artı burası nedir? iki v y eksi g t'dir. Artı g t eksi g t yine götürdü. Birinin hızlanması öbürünün yavaşlamasını telafi etti. Bu iki, bu iki, bu iki götürdü. Ne kaldı geriye? V x artı v y yani şurası çarpı t eşittir h. Karşılaşma süresini yalnız bırakırsanız h bölü v x artı v y'dir. Bize ikinci öncül diyordu ki karşılaşma süreleri yerçekim ivmesinden bağımsızdır. İşte karşılaşma süresi t. Karşısında g ile ilgili yerçekim ivmesiyle ilgili bir şey var mı? Hayır, yok. Demek ki bağımsız. Bu bana şunu söylüyor. Yerçekimi ivmesi istediğin kadar büyük olsun. Bunların atılma anında aralarındaki h sabit mi? Sabit. Atılma anındaki hızları V X ile V Y belli değerler. Bunların da tek bir değeri var. Sonradan hızlanıyorlar, yavaşlıyorlar. O başka mevzu. Bunlar atılma hızları. Ben soruda atılma hızı değiştiriliyor demediğime göre bunları sabit alacağım. Yukarısı sabit, aşağısı sabit. O zaman T sabittir. Yani bu arkadaşların karşılaşma süreleri sabittir. Aynı nehirde hareket gibi. Şöyle bir nehir çizip işte sağ tarafa doğru iki metre bölü saniyelik akıntı var deyip bir tane yüzücüyü sağa doğru beş ile yüzdürseniz, öbürünü sola doğru üç ile yüzdürseniz bunlar arada bir yerde karşılaşırlar. Karşılaşma süreleri değişmez. Çünkü buradaki akıntı şunu ne kadar hızlandırıyorsa bunu da o kadar yavaşlatıyor. Dolayısıyla birbirlerini telafi ediyorlar süre olarak. Bu da ispatıdır. Buradaki akıntıyı buradaki yer çekimi ivmesi olarak düşünebiliriz. Yer çekimi ivmesi şu arkadaşı hızlandırıyor, bu arkadaşı da aynı şekilde yavaşlatıyor. Hatta yer çekimi ivmesi hiç olmasaydı bunlar yine aynı sürede karşılaşırlardı. Yine bağıl harekette biz şunu yapmıyor muyuz? Burada bir araba var. V X hızıyla geliyor olsun. Burada bir araba var. V Y hızıyla geliyor olsun. Aralarında mesafe var. H mesafesi. Bunların karşılaşma süresini bulurken bağıl hız yapıyorsunuz. X eşittir V T yapıyorsunuz. X dediğiniz şeye H diyorsunuz. Zıt yönde gidenlerin hızları toplanır aynı buradaki gibi. V X artı V Y yazıyorsunuz. Çarpı karşılaşma süresi. Burada T'yi yalnız bıraksanız şu arkadaşın aynısını elde etmiyor musunuz? Evet. İşte bunu da yer çekimi ivmesinin olmadığı ortam olarak hayal edebilirsiniz. X'i sağa doğru hızlandıran bir şey yok. Y'yi yavaşlatan bir şey yok. Bunlar sabit hızlarla gidiyorlar. Yer çekimi ivmesi olmasaydı bunlar da sabit hızlarla giderlerdi. Karşılaşma süreleri yer çekimi ivmesinden bağımsızdır. Doğru. Karşılaşma yerleri yer çekimi ivmesinden bağımsızdır. İşte bu yanlış. Bunda dikkatli olmak lazım. Karşılaşma yerleri neyle ilgili? Ben şu an bunları burada bir yerde çarpıştırdım. Yukarıdaki cisim X kadar geldi.
Aşağıdaki cisim Y kadar geldi. X ve Y değişirse karşılaşma yerleri değişir. X daha az olursa Y daha çok olur. Bunlar daha yukarıda karşılaşır. Veya tam tersi. X'i ne belirliyor? İşte bunlar belirliyor. Bunları boşuna yazmadım. Bir daha kullanacağım. Bir kere karşılaşma süresinin bağımsız olduğunu anladık. Yani T bizim için bir değişken değil. iki zaten sabit sayı bir değişken değil. Buradaki V X'ler bizim için bir değişken değil. Çünkü atılma hızı sabit. Soruyu değiştirip daha hızlı atıyorum demiyorum. Bunlar da benim için bir değişken değil. Burada bir tek G kaldı. X G'ye bağlı. G daha fazla olursa X daha fazla olur. Yani yerçekim ivmesi daha büyük olsaydı yukarıdaki cisim daha çok yol kat edip daha aşağıda bir yerde çarpışırlardı. Aynısını Y için de söyleyebilirim. Y bizim için bir değişken değil. T'ler bizim için bir değişken değil. iki zaten sabit sayı. Burada eksi G'ye bağlı Y. Yani siz G'yi arttırırsanız çıkartılan bir şeyi arttırıyorsunuz. Sizden çıkartılan şey artarsa sizde az şey kalır. Yani Y azalır. G'nin artması burada Y'yi azaltır. Yerçekimi ivmesi daha büyük olsaydı Y fazla çıkamazdı. Bu da az mesafe kat ederdi. E zaten X'in büyük olmasıyla Y'nin küçük olması uyumlu. Burada bir yerde çarpışırlardı. Dolayısıyla karşılaşma süresi yerçekimiyle ilgisiz ama karşılaşma yeri yerçekimiyle doğrudan alakalı. bire doğru dedim, ikiye doğru dedim, üç yanlış, sorumun cevabı bir ve ikidir gençler. Bakın hemen bunun sayılarla kolay bir uygulamasını daha yapalım. Hava direnci önemsenmediği ortamda noktasal X cismi serbest bırakılırken noktasal Y cismi düşey yukarı doğru otuz metre bölü saniye hızla atılıyor. Başlangıçta cisimler arasındaki uzaklık yüz yirmi metre olduğuna göre cisimler kaç saniye sonra çarpışır? Cisimler kaç metre yükseklikte çarpışır? Az önce böyle formüllere boğulmuş gibi olduk ama orada teoriyi sağlam oluşturduk. Şimdi burada pratiğe dökelim. Yine karşılaşma süresi ve karşılaşma yerleriyle uğraşacağız. Süre için yerçekimi ivmesinin bir önemi yok. Ben sanki yerçekimi ivmesi yokmuş gibi düşünsem, G sıfırdır desem, bunu bırakıyorum, serbest bırakıyorum. Normalde aşağı doğru düşer, hızlanır. E çünkü bunu aşağı doğru çeken M G var. E G'ye sıfır dersem burasının sonucu komple sıfır çıkar. Yani net kuvvet sıfır olur. Net kuvvetin sıfır olması Newton'un birinci yasası. Hızını korursun. E bu adamın hızı yoktu ki. Serbest bırakıyorum ben bunu. O zaman sonsuza kadar hızın yok olarak kalmaya devam eder. Yani duruyorsam durmaya devam ederim. Yer çekimi yoksa X cismi bıraktığım yerde durur. Y cisminin de artık M G'si yok. Yer çekimi olmadığı için bu da sıfır. Ama bu olduğu yerde durmaz. Çünkü bunun bir ilk hızı var. Ben bunu fırlattım. otuzla yukarı çıkıyor. Normalde yavaşlardı M G yüzünden. Onu yavaşlatan şey yok. Dolayısıyla bu otuzluk sabit hızla gelecek X cismine yukarıda çarpacak. Cisimlerin boyutları önemsiz. yüz yirmi metre sonra çarpacak. O zaman ne yazarım denklem olarak? X eşittir V T. Şu an tam bir sabit hızlı hareket denklemi oldu. Alttaki cisim yüz yirmi metre yer değiştirip X'e çarpacak. yüz yirmi metre yer değiştirdik. Kaçlık hızla geliyoruz? otuzluk hızla geliyoruz. Süre kaç? Süre dört saniye. Bunlar dört saniye sonra karşılaşırlar. Yer çekimi yokmuş gibi düşünsem bu seviyede çarpışıyorlardı. Ama yer çekimi var. Ben yokmuş gibi düşünmeyi yer çekiminden bağımsız Zaman için kullandım ve dört saniyeyi buldum. Nerede karşılaşacaklarını bulmak çok zor değil. Bu zaten serbest düşme yapıyor. Şablonu uygulayalım. Önce beş metre düşer bir saniyede. Sonraki saniye on beş metre düşer. Sonraki saniye yirmi beş metre düşer. Sonraki saniye otuz beş metre düşer. Yani bu arkadaş seksen metre düşer dört saniyede. Ya da bunu nasıl yapabilirdik? Bu arkadaşın ilk hızı sıfır, serbest düşüyor. dört saniye sonra bu arkadaşın hızı kırk metre bölü saniye olur. Çünkü yer çekimi ivmesi on. Saniye başına hızı on arttı ve kırk oldu. İlk hızı sıfır, son hızı kırk, ortalama hızı yirmidir. X eşittir V T yirmi çarpı dört saniyeden seksen metre düşer dersiniz. Şimdi gelelim Y cismine. Y cismi otuzla fırlatılıyor. Kaç saniyede tepeye çıkar? üç saniyede tepeye çıkar. Ama hareket süresi dört saniye. Demek ki aşağıdaki adam yukarı çıkmış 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 durmuş. Hala çarpışma yok. bir saniye aşağı düştüğünde üstteki cisim gelip ona çarpmış. Yukarı çıkarken bir çarpışma olmamış yani. otuzla fırlatılan adam kaç metre kaç metre çıkar yukarı? Yine şablon yapabiliriz. Birinci saniyede yirmi beş metre çıkar. İkinci saniyede on beş metre çıkar. Üçüncü saniyede beş metre çıkar. Çarpışmanın olması için bir saniye daha ihtiyacım var. Yukarı çıktı. Bir saniye düşecek. Yukarı çıktıktan sonrası serbest düşme biliyorsunuz. Bir saniye daha düşürürseniz beş metre daha düşer. Dolayısıyla çıktı ve aşağı indiğinde, şuraya geldiğinde yukarıdaki arkadaş da aynı seviyede oldu ve bunlar çarpıştılar gençler. O zaman Y cismi kaç metre yer değiştirmiş oluyor? yirmi beş artı on beşten şu mesafenin kırk metre olduğunu anlayabiliriz. Üstteki seksen metre geldi, alttaki kırk metre geldi. Toplam yüz yirmi metre kat edip çarpıştılar. Size başka bir taktik daha öğreteyim. Aslında bu Y cismi için de ortalama hız yapabilirdiniz. X eşittir V T yapabilirdiniz. Ortalama hızı yine ilk hız artı son hız bölü ikiden yapabilirdiniz. Ama burada fırlatma hızım yukarıya doğru, yani ilk hızım yukarıya doğru, son hızım aşağıya doğru olacağı için vektörler ters olduğu için vektörel işleme dikkat etmeniz gerekir. Sonuçlar farklı çıkar. X eşittir V T denkleminde X yer değiştirme demektir. Y cismi bu seviyeden bu seviyeye geliyor. Yani şu kadar yer değiştiriyor. Yer değiştirme vektörü yukarıyı gösteriyor. Ben yukarıya eksi yön diyeyim, aşağıya artı yön diyeyim. O zaman eksi x demeniz gerekir yer değiştirmeye. Vektör yukarıyı, eksiyi gösterdiği için. İlk hızınız nedir? Yukarıyı gösteren otuzdur. Yukarısı eksi olduğu için ilk hızınız eksi otuz artı son hızınız. Son hızınız ne? Aşağı doğru gösteren ondur. Çünkü otuzla fırlatılan üç saniyede yukarı çıktı. bir saniye düşerse hareketimizin ikinci kısmı serbest düşme. bir saniye düştüğünde hızı on olacak. Niye artı on yazdım? E çünkü aşağıyı gösteriyor. Çünkü aşağısı artı. İlk hız artı son hız bölü iki yapmış oldum. Çarpı hareket sürem dört saniye. Burası ne yapar? Eksi yirmi bölü ikiden eksi on yapar. Eksi on çarpı dört eksi kırk yapar. Eksi kırk eşittir eksi x ise x eşittir kırk metredir. Böylece şu arkadaşı büyüklük olarak bulmuş oluyorsunuz. Vektörlere dikkat ederek ortalama hız yöntemi yapmalısınız eğer hız vektörleriniz farklı yönlerdeyse. Bu da başka bir taktik. Hava direncinin önemsendiği ortamda bir cisim yer çekiminin etkisinde düşey doğrultuda aşağı yönde hareket ediyor. Cisimle ilgili yargılarından kaç tanesi doğru olabilir diye sorulmuş. Hızının büyüklüğü zamanla artar ve cisim limit hıza ulaşır. Şimdi limit hız kavramını bir hatırlayalım. Bir cismimiz olsun. Biz bunu başlangıçta serbest düşmeye bırakmış olalım. V eşittir sıfır olsun. E Buna etki eden bir ağırlık kuvveti var. M G. Bu M G'nin etkisiyle hızlanmaya başlayacak, aşağı doğru hızlanacak ve buraya gelecek. Hala bu arkadaşa M G etki etmeye devam ediyor ve bir hız kazandı. Hava direnci olduğu için artık bir hava direncine de maruz kalacak. Hava direnci dediğimiz şey nelere bağlıydı? K kare dediğimiz ifadeye bağlıydı. K burada cismin geometrisiyle, havanın yoğunluğu ile ilgili sabit bir sayıydı. A cismin havaya maruz kalan kesit alanıydı. V dediğim şey de, ki bu soru için en önemli şey bizim için bu V, cismin hızıydı. Cisim hızlandıkça maruz kaldığı hava direnci de artıyor. Hatta karesiyle orantılı artıyor. Bu arkadaşın bir hızı var. O zaman bir hava direnci de var artık. Limit hızı her zaman sayılar üzerinden düşünmek işleri kolaylaştırır. Ben bu arkadaşın ağırlığına başlangıçta yüz Newton diyeyim. Üzerindeki net kuvvet F eşittir M A'dan düşündüğümde yüz Newton'du. Dolayısıyla ivmesi de yüz A gibi bir değer olsun. Bu ivmeyle hızlanacaktı. Diyelim ki bu arkadaşın hızı üçe çıktı. üç metre bölü saniye oldu. Hız yerine üç yazdım. Karesinden dolayı yine sallıyorum kafamdan dokuz Newton'luk bir hava direncine şu an maruz kaldığımı varsayıyorum. E benim ağırlığım değişmez. Burası hala yüz Newton. Yeni durumda net kuvvetim azaldı. Eskiden net kuvvetim yüz Newton'du. Şimdi yüz eksi dokuzdan doksan bir Newton'a indi. E kütle aynı kütle, o zaman ivmem de doksan bir A'ya düştü. İvmem azaldı. İvme ne demek? Hız değişimi demek. Burada hızlanma ivmesinden bahsediyoruz. Cismimiz hızlanıyordu. Eskiden yüz A ile hızlanıyordu. Şimdi doksan bir A ile hızlanıyor. Yani hızlanması kötüleşti. Yine hızlanacak ama daha kötü hızlanacak. O zaman biz cismimizi yine hızlandıralım. Buraya gelmiş olsun. Ağırlığı hala M G. Yine yüz Newton. Cismim biraz daha hızlandı. Ben bu hızı diyelim ki beş metre bölü saniyeye çıkardım. Sallıyorum tamamen. Hızım beşe çıktıysa hızın karesi hava direncini verdiği için yirmi beş Newton'luk hava direnci var artık. Ters yönde yirmi beşlik bir hava direncine maruz kalacağım. Net kuvvet ne oldu? yüz eksi yirmi beşten yetmiş beş Newton oldu. O zaman ivme ne oldu? yetmiş beş A oldu. İvmem daha da düştü. Daha da kötü hızlanacağım. Hala hızlanıyorum. Daha kötü hızlanıyorum. Geldim buraya. Beni hala yüz Newton'luk ağırlık çekiyor. Hızım da diyelim ki on metre bölü saniye olsun. Hızın on olduysa karesinden dolayı hava direnci de yüz oldu. Artık ters yönde yüz Newton'luk hava direncine maruz kalıyorsunuz. Net kuvvet ne oldu? Aşağı yüz, yukarı yüz. Net kuvvet sıfır oldu. O zaman ivme de sıfır. İvmenin sıfır olması demek Newton'a göre sabit hızlı hareket demek. Bu arkadaş bu noktadan sonra hep onluk hızla gidecek demek. Hava direnci daha fazla artmayacak. Çünkü hızım sabitlendi. Hava direncim sabit. E ağırlığım da sabit. Bundan sonrası hep net kuvvet sıfır. İşte buradaki on limit hız demektir. Yağmur damlaları bu şekilde hızını sabitleyip aşağı inerler. Sürekli hızlansalardı, hava direnci olmasaydı kafamızı gözümüzü yararlardı. Bunu konu anlatım videolarında konuşmuştuk. Dolayısıyla birinci öncülüm doğru. Hızının büyüklüğü zamanla artar ve cisim limit hıza ulaşır. İvmesi azalır ve sıfır olur. Evet, ivmesi azaldı azaldı ve sıfır oldu. Doğru. Hızının büyüklüğü zamanla azalır ve cisim limit hıza ulaşır. Hayır hocam, hızının büyüklüğü zamanla arttı ve limit hıza ulaştı. Birinci öncüle doğru demiştik. O zaman üçüncü öncüle yanlış demeliyiz. Değil. Soru olabilir soruyor. Üçüncü öncül de olabilir. Genelde gözden kaçırılan bir noktadır üçüncü öncül. Bakın bu yağmur damlası örneğiydi. Buluttan sıfır hızla yola çıktı. Serbest düşüyor. Yağmur damlasının fiziğini anlattım size kabaca. Paraşütlerin fiziği nedir? Paraşütlerin fiziği üçtür gençler. Paraşütçü uçaktan atlar, çok büyük hızlara ulaşır.
Sonra paraşütünü açtığı anda bir anda yavaşlar ve sabit hızla inmeye başlar. Çünkü paraşütçü paraşütü açtığı anda paraşütle beraber ineceği limit hızın üzerinde bir değerdedir. Yani şöyle düşünün, ben bu cismi limit hızın üzerinde bir değerle fırlatmış olsaydım, serbest düşmeye bırakmasaydım, diyelim ki yirmilik bir hızla fırlatsaydım, bu arkadaşa yine ağırlık kuvveti etki edecek. Direkt hızla başlattığım için kafadan hava direnci de etki edecek. Hızımız yirmi, kareden dolayı dört yüz Newton'luk bir hava direnciyle başlayacaksın hareketine. Bu adam dört yüz. E ağırlığa kaç demiştik? yüz demiştik. Net kuvvet nereye doğru? Net kuvvet yukarıya doğru üç yüz Newton. Sen nereye gidiyorsun? Sen aşağı gidiyorsun. Aşağı inerken yukarıya doğru net kuvvet seni ne yapar? Yavaşlatır. Bu arkadaş aşağı inerken yavaşlar. Biraz aşağı indirdim. Daha yavaşlamış şekilde aşağı indiriyorum. yirmilik hızını on beşe düşürdüm. Aşağı doğru aynı yüz Newton'luk ağırlık. Yukarıya doğru hava direnci. Hızım on beşe düştüyse kareden dolayı iki yüz yirmi beş Newton'luk hava direncine maruz kalacağım. Net kuvvet yukarıya doğru yüz yirmi beş oldu. Yine ben aşağı düşüyorum. Yukarıya doğru net kuvvet var. Yavaşlamaya devam edeceğim. Biraz daha düşürdüm. Hızımı ona düşürmüş olayım. Aşağı doğru yüz Newton'luk ağırlığım var. Hızım ona düştüğü için kareden hava direnci yüz Newton'a düştü. Hava direncini yüz olarak yazdım. Net kuvvet ne oldu? Net kuvvet sıfır oldu. Net kuvvetin sıfır olması demek ivmenin sıfır olması demek. İvmenin sıfır olması demek sabit hızla gideceğim demek. İşte limit hıza ulaştım. Ama nasıl ulaştım? Yavaşlayarak ulaştım. Bu da paraşütün açıklamasıdır. Paraşütçüler çok hızlı halden paraşütü açtığı anda daha yavaş hale geçerler ve belli bir süre sonra da sabit hızla inerler. Buradaki gibi. Cismin hızının büyüklüğü zamanla azalır ve cisim limit hıza ulaşır. Bu yüzden doğrudur. Üzerine etki eden net kuvvet yerçekimi ivmesiyle aynı yöndedir. Yerçekimi ivmesi bir kere hep aşağıya doğru. İster soldaki şekil için, ister sağdaki şekil için. Soldaki şekilde yüz Newton, yukarı doğru dokuz Newton. Net kuvvet aşağıya. Yerçekimiyle aynı. yüz Newton, yirmi beş Newton. Net kuvvet aşağıya, yerçekimi aşağıya. Dolayısıyla dördüncü öncül soldaki şekli açıklıyor. Üzerine etki eden net kuvvet yerçekimi ivmesiyle zıt yöndedir. İşte o da sağdaki şekil. Şimdi konuştuk zaten bunu. Bu da doğru olabilir. Özellikle sağdaki şekil paraşüt örneği yavaşlayarak limit hıza ulaşma durumu göz ardı edilebiliyor. Buna dikkat edin gençler. Gelelim tek boyuttaki atış hareketinin son sorusuna. Yine güzel bir soru. Hava sürtünmesinin önemsendiği ortamda bir cisim düşey doğrultuda şekildeki gibi yukarı doğru V hızıyla atılıyor. Cisim şekildeki yörüngeyi izlediğine göre hangileri doğrudur? Hava dirençli ortamda bir cismi aşağıdan yukarıya atıyorsunuz. Cisim yukarıya doğru çıkarken hız vektörü yukarıya doğru tabii ki. Cismin üzerine etki eden kuvvetler nedir dediğimde aşağıya doğru ağırlık kuvvetini yazacaksınız. Hız vektörüne ters yönde yine aşağıya doğru hava direnci yazacaksınız. Yukarı çıkarken net kuvvet aşağıya doğru bu ikisinin toplamı kadar çıkacak. F D artı M G kadar. E ben yukarı doğru çıkıyorum. Aşağı doğru net kuvvet var. Yavaşlayacağım, yavaşlayacağım, yavaşlayacağım. Bir noktada duracağım ki tepe noktası orası, hızımın sıfır olduğu an. Sonra aşağıya doğru düşmeye başlayacağım. Birinci öncül diyor ki cismin A noktasında ivmesi sıfırdır. Bazı öğrenciler hızın sıfır olduğunu gördüğünde ivmeyi de sıfır diye yapıştırıyorlar. Böyle bir şey yok. İvme için her zaman net kuvvete bakın. Cismim burada. Üzerine etki eden kuvvetler neler? Aşağıya doğru ağırlık. Başka bir kuvvet var mı? E hocam hava direnci vardı. A noktasında yok. Niye hocam orada hava mı yok? Hayır var. Hız yok. Hava direnci neye bağlı? Hava direnci kavkaraya bağlı. Hızın varsa hava direncin var. Hızın yoksa hava direnci de yoktur gençler. Havanın içinde akmanız gerekiyor. Gitmeniz gerekiyor ki hava direncine maruz kalın. Balığın suyun içinde yüzmesi gerekiyor ki su direncine maruz kalsın. Askıda duran balığa su direnci etki etmez. Aynı burada anlık olarak duran cisme hava direncinin etki etmeyeceği gibi. Bizim işimiz ivme ile net kuvvet eşittir M A. Cismin üzerindeki net kuvvet sadece M G. Buraya M G yazdım. Eşittir M A yazdım. Kütleler götürdü. Bakın ivme değerim var. Yerçekimi ivmesi kadarlık bir ivme değerim var. Durmama rağmen bir ivme değerim var. Hızın anlık durumuyla ivmenin bir ilgisi yok. Hızın anlık durumuna bakarak ivmeyi anlayamazsınız. Çünkü ivme bir süreçtir. Hızın değişimine bakmanız lazım. Hız zaman grafiği çizdiğinizde hızınız azalır, azalır, azalır. Durursunuz. Yön değiştirip ters tarafta hızlanırsınız. Şimdi şu grafiğe bakıp ivme yoktur diyebilir misiniz? E hız değişiyor işte, sürekli değişiyor. Sen sadece şu noktaya bakarak ivme yoktur diyorsun. O noktaya bakarak anlayamazsın. Sürece bakacaksın. Süreç boyunca hız değişimi var, ivme var. Bu da ispatıdır. Birinci öncülüm yanlış. Cismin çıkış süresi ile iniş süresi birbirine eşittir. E hocam aşağıdan yukarıya atış hareketi simetriktir. Yukarıya hangi sürede çıkıyorsa aşağıda o sürede iner. Hava direnci yoksa evet, varsa hayır. Biz atışlarda yer çekimi ivmesi her zaman G'dir diyoruz ama hava direnci yoksa e burada var. Hava direnci olmasaydı cisim yukarı çıkarken V hızıyla yukarı çıkıyorum. Aşağı doğru M G var. Yine bu denklemi yazardım. Yine A eşittir G çıkardı. Ama şimdi net kuvvetin M G değil ki F D artı M G. Net kuvvet aşağı doğru olduğu için aşağıya doğru bir ivmen var ve bu ivme değeri G'den büyük bir değer. Çünkü net kuvvet yerine bir de şuraya F D eklediniz. Daha büyük bir net kuvvet yazdınız. Tepe noktasında niye sadece G oldu? Çünkü tepe noktasında hava direnci yok. O yüzden sadece net kuvvet M G. Aşağı inerken ne olacak? Cisim geldi buraya. Aşağıya doğru bir hızı var. M G zaten standart. Bu hep aşağıya doğru. Aşağı doğru gittiğim için hız vektörüm aşağı doğru olduğu için hava direnci bu sefer yukarıya doğru. Yani aşağı inerkenki süreci yazarken net kuvvetiniz M G eksi F D olacak. Sadece M G olsaydı A G'ye eşit çıkıyordu. Şimdi net kuvvet daha küçük. O yüzden aşağıya doğru inerken ivmeniz G'den küçük çıkacak. Çıkarken sahip olduğunuz ivme yavaşlama ivmesi ve G'den büyük. Büyük bir ivmeyle yavaşlıyorsunuz. Yani yukarı çıkarken hemen yavaşlayıp duracaksınız. Hareketiniz kısa süreli. Aşağı inerken hızlanacaksınız ama G'den küçük, küçük bir ivmeyle hızlanıyorsun. Uç noktayı düşünün. O kadar yavaş hızlanıyorsun ki yani yere ulaşman çok uzun sürüyor. O yüzden yukarı çıkarken ki süre azdır. Aşağı inerken ki süre fazladır. İvmelerle alakası var. Hocam ben bunu anlayamıyorum diyenler enerjiden de düşünebilirler.
Normalde sürtünme olmasaydı enerji korunurdu. Fırlatma anındaki kinetik enerji yere düşme anındaki kinetik enerjiye eşit olurdu. Bu yüzden de hızlarımız eşit olurdu. bir bölü iki mv kare. Kütleler zaten sabit. Kütle değişmiyor. Hızlar da aynı olurdu. Çünkü enerji kaybı yok. Tepe noktasında da hızım anlık olarak sıfır. Bunu da unutmuyoruz. Hava sürtünmesi varsa hem yukarı çıkarken hem de aşağı inerken enerjiniz azalır. Mekanik enerjiniz ısıya dönüşür sürtünme yüzünden. O yüzden burada sahip olduğunuz, sallıyorum yüz jüllük kinetik enerji yere düştüğünde yüz jül olmaz. Atıyorum altmış dört jül olur. otuz altı nerede? Yol boyunca hava direncinde ısıya dönüştü. O zaman şuraları bir temizleyelim. Kinetik enerji bir bölü iki mv kare demek. Enerjime yüz dediysem hıza on demişim gibi düşünün. Bu adamı ben buradan onluk hızla fırlattım. Enerjime altmış dört dediysem hıza sekiz demişim gibi düşünün karesinden dolayı. O zaman sekizlik hızla düştüm. Tam olarak bu hesabı yapamazsınız çünkü sabit ivmeyle çıkmıyor ama biz burada bir akıl yürütme yapıyoruz. onla fırlattım, son hızı sıfır. Sanki ortalama hızı beş metre bölü saniyeymiş gibi düşünebilirim. Bu hızla yukarı çıkıyormuş gibi düşünebilirim. Bu hızla yukarı çıkıyorum. Aynı mesafeyi ilk hızım sıfır, son hızım sekiz. Dörtlük hızla düşüyormuşum gibi düşünebilirim. X eşittir V T. Çıkışta ve inişte yer değiştirmeler aynı. Aynı mesafeyi çıkıyorum, aynı mesafeye iniyorum. Hızım fazlaysa sürem azdır. Hızım azsa sürem fazladır. İnerken hızım az, iniş sürem fazla. Çıkarken hızım fazla, çıkış sürem az gençler. Çıkış süresiyle iniş süresi eşit değil. Cismin yere çarpma hızı V'den yani ondan küçük. Üçüncü öncülü de halletmiş oldum. Bir yanlış, iki yanlış, doğru cevap yalnız üç. Bu soru son sorumuzdu. Böylece tek boyutta atış hareketini tamamen bitirmiş olduk. Her soru tipine aşağı yukarı baktık. Özellikle bu videoda ufuk açıcı sorular var. Takıldığınız yerler olduysa alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.